Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bir seri yapacağım demiştim. Bu ay oyununu. Ve ve izlenme gerek yok demiştim. İzlenme gerek yok demedim. İzlenmeyle alakalı bir şey söylemedim. Bana bak bana. Söylemedim. Ee, bunun videosunu çekeceğiz. Bu arada şu an elektrikler gitti. Ödüm koptu. Ama neyse ki yine elektrik e, video çekebiliyorum. O iyi oldu. Şimdi bende bu ışık vardı. Böyle video çekeceğim. Işıkla video çekeceğim. Evet. Geri geldim sonunda. Az sürdü ama. Burası Karadeniz işte, oluyor böyle şeyler. Video çekerken oluyor. Ve neyse devam edelim. Bu ağacın çıkacağını hiç tahmin etmezdim. İnşallah ölürüm. Ama en sonuna gitmeye falan çalışacağız. Bunu. Ölürüm ben bununla. İkinci atlamada bak ölüyorum. Hah, bunda iyi atlarım ya. Hepsinde den. Kendi heykelim. Bu ne? Lan! Daha yükseğe zıplıyor. Daha hızlı lan bu. Oha, olur bu. Bununla sonuna kadar gideriz. Bu arada bununla şey derken nerede benim şey? Şunların, şu kutuların olduğu yere kadar. Diğer o mavi falan yerleri şey yapmayacağız ama orasını diğer bölümde falan <laughs> yaparız. Herhalde öyle düşünüyorum. Bundan yine öleceğim ama. İkinci. Aga be, aga be. Bundan sonra şaka şaka. Kendimizin bebek hali ve kendimiz çıkana kadar bu video bitmiyor kardeşim. Video bi- İki kere çıktı bu şerefsiz. Bebe, bebe. What the fuck? Oğlum bu ne lan? Neyse. Parkur yapan bir top. İlk defa bu nesnelerle bu kadar gelmiştik.
İnşallah en sevdiğim renk geldi. Asla değiştirmem. Ama kutu. Onun farklı <laughs> anlamları var ama. Bu ne? Oha lan, bu yükseğe zıplıyor. İyi lan. Of. Aga! Lan bu uçamaz mı? Bir normal kendim yapacağım, bakalım ne kadar yapıyor. Allah! Of, taklaya bak. <laughs> Üst üste. Uy, üst üste. Üst üste. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gör, yani görüyorsunuzdur biliyorum. Bunun devamı gelecek arkadaşlar. Aa dur, videoyu bitirmiyoruz demiştim de. Sözümü geri alıyorum. Sözümü geri alıyorum. Sözümü geri aldığıma göre bye bye.